Merhaba, benim adım Halil Kurt. Görmüş olduğunuz devre 7.5 kV'luk negatif iyonizer devresidir. Bu devre 4 temel elemandan oluşmaktadır. Nedir bunlar? 33 nanofaradlık kondansatörümüz, 1N 4007 diyotumuz, 3.3 megaohmluk direncimiz ve 100 miliamperlik sigortamız. Devrenin en önemli özelliği yüksek voltaj değeri ve düşük akım seviyesi sayesinde havayı temizleme özelliğidir. Havadaki partiküller pozitif yüklüdür. İyonizer devresi de bu yüklere karşılık olarak negatif iyon üreterek havadaki partikülleri birbirine çeker ve nötr duruma düşmesini sağlar. Böylece bulunduğumuz ortamdaki hava temizlenmiş olur. Devreyi çalıştırarak gösterelim ve 220 volt enerji vererek devreyi çalıştıralım. Devre çalıştığında iğnemizde 7.5 kV'luk bir voltaj değeri elde etmiş olacağız. Çalıştığını anlayabilmek için önce enerjimizi verelim ve devremizin sağlıklı bir şekilde çalışabildiğini görebilmek için de nemli elimizi iğnenin etrafına yaklaştırdığımızda serinlik hissiyatı elde edebilmektir. Şu an serinlik hissiyatını elde ediyorum. Merhaba, devremin daha somut çalışabildiğini gösterebilmek için devreye 220 volt enerji verdiğimde ucunu kıvırmış olduğum iğneyi burada yanacak olan muma yaklaştırdığımda mum ışığında çok küçük de olsa bir hareketlenme gözlemleyeceğiz. Şimdi onu deneyelim. Şu an mumda herhangi bir hareketlenme yok. Ancak enerjiyi verdiğimde şu an enerjiyi kesiyorum. Tekrar hareketlenme kayboldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.